Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yine Türkiye'nin çok güzide şehirlerinden Mersin'deyiz ve Mersin'deki Arkeoloji Müzesi'ndeyiz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir yermiş. Böyle çok güzel gözüküyor. Şunlar zaten bizim sahilde olan e, şeylerimizde, illerimizde fix olan. <laughs> Bunlara palmiye diyorlardı galiba, öyle hatırlıyorum yani. Yanlış bile biliyorsam düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar her türlü fix. Artık bunu belediye mi yapıyor, kim yapıyor bilmiyorum ama galiba bizim ülkemizde de bunun şeyi yok yani. Kimin olduğu bir yer değil yani ama vazgeçilmezimiz, sahil şehirlerimizin vazgeçilmezi. Neyse, biz konumuz o değil. <laughs> Haydi bakalım başlayalım. Yine yan taraftan gideceğim arkadaşlar ama bir şeyi merak ettim bir. Bir de galiba müzenin konumu süper ha. Sahilde direkt. Yani şurası deniz değil mi? Yani yanlış görmüyorsam. Ee, yani müzenin konumunu çok iyi yapmışlar. Yani öyle bir yere sıkıştırmaya çalışılmamış yani. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz internet yavaş. Her zaman gibi aslında. <laughs> Nevşehir'de internetim daha iyi diye yemin ediyorum. <laughs> Yani bak karşılaştırdığımızda. Tamam, bir an önce şey yapalım da. Girelim. Yine büyük bir müzeye benziyor arkadaşlar. Çünkü bayağı bir bölümü var. İçeriden anlayacağız şimdi. Evet, bir müzedeki abi ilk defa bir müzede otomat görüyorum. Bence iyi bir şey yani. Abi iyi yani. Büyük ihtimalle bazı müzelerin böyle şeyleri oluyor. Marketleri oluyor bile acayip pahalı oluyor. Burası inşallah o kadar pahalı değildir. Yani otomat olduğu için bence biraz daha ucuzdur diye düşünüyorum. Ayrıca yine dediğim gibi insanların oturmasını düşünülen müzeler benim için sıralamada hemen üst yerlere çıkıyorlar. Yani iyi olma sıralamasında. Ama tabii bundan her, şimdi her yerde var mı? Sadece girişte mi var? O da önemli. Biz hemen baba girişimize devam edelim. Allah. Devam. Yani çocuk oyunlarını direkt başa koymuşlar ki yani çocukları buradan atın. <laughs> Siz devam edin gibi. Biz neyse sıradan gidelim. O zaman çocuk oyunu alanını ilkten görelim. Ha, temiz çocuğu buraya fırlatıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra siz <laughs> herhalde müzeyi falan geziyorsunuz ama güzel yer yapmışlar. Birkaç müzede de bunu da gördüm. Bu da çok düşünülmüş yani, önemli bir şey bence. Ve ayrıca e, yapılan şeyler de şey değil. Çocuk oyun alanı diye yani ortamdan ilgisiz bir şey yapmamışlar. Bakın böyle şey gibi, tarihi eser gibi şeyler var böyle. Hani çocuklara da ortamdan hani bir yanda şey yapacağız derken aslında onlara da bir şey öğretiliyor. Onların seviyesinde. Güzel olmuş. Kronolojik koridoru. Ha, bunu çoğu müze yapar. Bakalım burada nasıl işlenmiş.
Güzel. Burada da farklı bir tasarımla işlenmiş. Yani kötü değil. Şöyle ilerleyelim. Tamam, buradan sonra da şeye bağlanacak galiba. Kronolojik salon demişler. Bakalım hemen. Bu arada bazı yerde dilim dönmüyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, böyle modellemelerden çok gördük. Ee, gene onlar var. Tabii çok gördük diye bu yapılmaması gereken bir şey anlamına gelmiyor arkadaşlar. Sadece bilgi amaçlı söylüyorum. Güzel, ben aşağı doğru kaymak istiyorum ama tam nereye gidiyoruz bilmiyorum. Yani doğru yön bura mı ora mı? Ulan bir de buranın çekimi çok değişik yapılmış. Böyle şey gibi. Roller, yani böyle trenden aşağı doğru iniyormuşsun gibi. Değişik bir şey yapılmış. Yamuk duruyor yani. Şöyle biraz ilerleyelim. Hala yamuk duruyor. Burayı çekerken mi acaba şey yaptılar? Olabilir. Daha yakından görebiliyor muyuz? Daha güzelmiş. Bak mesela genelde bu kadar yakından göstermiyorlardı ve görüntü kalitesi çok daha düşük oluyordu. Burada hem görüntü kalitesi hem de çok daha yakından aynı oraya gitmiş gibi, e, hissiyatınızı daha da arttırıyor yani oluyor. Böyle yakından olunca. Bakalım yazı okunurluğu nasıl? Ya tamam, evet çok zor. Yine seçilmiyor gibi ama yani genel anlamda şu ana kadar gittiğimiz müzelerde, e, en çok yaklaştığımız ve en net görüntüyü aldığımız müze diyebilirim yani Mersin Arkeoloji Müzesi'ne. Vallahi buradan şeyi merak ettim. Şura başka bir bölüme mi gidiyor yoksa işte bu- bunu biraz sıkıntılı yapacağız. Mesela adam mesela yandan geldi. Nereye doğru gideceğini, yani o bölüm nereye gideceğini onu yapman lazım. Böyle ikiye ayırdın mı millet nereye gideceğini soruyor. Bazen mesela geri dönebiliyorsun falan. Hani bazı müzelerde yaşadık bunu. Önceki videolarda. Hani onu biraz daha düzenleselermiş güzel olurmuş bence. Mesela bak şimdi de buradan aşağı izin vermeyin mi? Ne garip. Mesela şuraya bir geleyim bakayım. Şimdi de izin veriyor yani. Atla bakayım. Ha, bak mesela bak burası koridormuş abi, şey yapsana. Tamam, salonu bitirdik. Şuna basınca ne oluyordu? Vay, bak bunu şeyler görüyorduk. Vay, güzelmiş. Bakın bize böyle bir slide, bir sunum şeklinde bunun sunumunu yapıyor aslında. Hatta durdurabiliyor muyuz? Durduramıyoruz. Vay, güzelmiş. Ya bu kamera işareti görüyordum. Ne diyordum lan bu böyle? Hani bu ne kardeşim diyordum, buymuş. Ya kısa bir tanıtımını yapması. Keşke diğer müzelerde de baksaydık. Şu, zaten e, görmüş olduk bölümü. Ama e, ben şuradaki söze bir daha gitmek istiyorum. Hani orayı bir daha yakından şey yapmak istiyorum. Ne lan?
Allah Allah. Girişimizi yapalım. Defin geleneklerinden girişimizi yapalım. Şöyle yandan girelim. O yazıyı daha net görmenizi istiyorum. Büyük ihtimalle önemli bir sözdür çünkü. Her şey değişir. Hiçbir şey yok olmaz. Ben de devam edecek gibi okudum ben böyle. <laughs> Hayat sanki bitmiyormuş gibi ama aşağıdaki bizimle alakası yok. Her şey değişir. Hiçbir şey yok olmaz. He, ben şey anlamda söylenmiş olabilir. Yani tabii ki de gerçek bu gerçek anlamda ulaşamam ama yani hani bazen deriz ya işte bitti, bunun sonu geldi bitti. Hayır, o değişti. Sadece değişti. Hiçbir şey yok olamaz. Ne bileyim, kendimce böyle bir <laughs> şey yapmaya çalıştım ama belki de saçmaladım yani. <laughs> Tamam, geri alalım şöyle. Bu bayağı da geri alma var. Valla ben bunu beğendim. Burayı direkt gezeceğim arkadaşlar. Defin geleneklerini de geçeceğim. İslami dönem etnografyasına geleceğim. Bundan sonra kameraya direkt tıklayalım. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Kolaya kaçmak gibi düşünmüyorum. Güzel yapmışlar yani, çekim iyiydi. Yani yalan yok. Ama mesela burada yok. O yüzden beraber bakacağız ve gerçekten yine yakın açıda. Aha bak, yine bir bilgilendirme şeyimiz var. Büyük ihtimalle önemli bir şeydir. Vallahi şöyle deneyeceğim arkadaşlar. Sizin için daha güzel bir açıdan. Heh. Mermerden yapılmış çeşme aynası on dokuzuncu yüzyıla aittir. Kenarları uyumlu gül, yaprak ve tepede istiridye kabuğu şeklinde süslemelidir. Ortasında daire biçiminde bir kabartma vardır. Çeşme aynasının alt kısmında iki adet musluk deliği bulunmaktadır. Denmiş. Gerçekten de güzel işlemeli bir. Böyle işlemeleri genelde şeylerde görüyoruz. Böyle tarihi yerlerde dolaşırken bile Osmanlı zamandan kalma çeşmeler var. Ben onları çok severim. Hatta yani garipseyeceksiniz ama ben Osmanlı böyle mezarlarını da çok, yani bunu seviyorum denir mi yani, nasıl bir şey bilmiyorum ama yani şeyi çok güzel. Mesela şeyi öğrenme çok hoşuma gitmişti. Mesela Osmanlı'da böyle mezarlar görüyoruz ya tarihte. Mesela o zaman adam ne? Mesela orada sarık şekilleri falan var ya, o adam onun mesleği yani onun neyde çalıştığı, asker mi işte ne bileyim işte hoca mı, böyle şeyi falan mesela olduğunu gösteriyormuş. Ayrıca o taşların da böyle tasarımı, o işlemeleri falan oluyor. Ya benim çok hoşuma gidiyor açıkçası ya. Hani hani keş yani hani hoşuma gidiyor dedim yani, tabii ki de orada bir vefat etmiş birisi var zamanında ama hani şey yani özenilmiş. Hani böyle bu- hani şey yapılmamış yani öyle çakın hani öyle bir şey yapmamışlar. O benim çok hoşuma gidiyor nedense bilmiyorum. Bana daha değerli hissettirir mesela. Yine yakından şöyle bir gösterimler var. Şeyi merak ediyorum. Şurayı yakından görebiliyor muyuz? Onu merak ediyorum. O yüzden yana doğru hızlıca bir daha gidiyoruz. Vay güzel baba. Şuna yakınlaştı, yakınlaştırmıyor mu? Şuradan gidelim. Of, yanlış yere tıklamadık inşallah. Ne alaka abicim ya? Şuraya gideceğim ben. Geri attı da. Ha, burayı yakından yok şey yapmıyor.
Tamam, din, İslam dönemi etnografyası. Burada bir şeyler var ama ben şimdi şeyden devam edeceğim. Antik kentlerden gireceğim. Biraz daha geliştik. Silahlar milahlar çıkmaya başladı. <laughs> Aynen yani. Müzeleri bu, bu arada bu tasarıma göre yapıyorlar. Benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Böyle şeyden başlıyorsunuz. İşte mesela bu ee, antik çağ mı deniyor onlar artık, ne çağ? Oralardan bir başlıyorsunuz yani. Böyle en gelişmiş yerine kadar geliyorsunuz. Yani böyle e, gelişimi ilerleyerekten şey yapıyorsun. Mesela ne bileyim işte başta size böyle tarihi silahları gösterip sonunda şey göstermiyorlar. Böyle adam ker, kerpiçten ev yapmaya çalışıyor. Kerpiç mi artık bilmiyorum. Böyle kulübe gibi ev yapmış. Hani böyle ne bileyim işte daha şey giyiyor, daha ateşi yeni yakmayı öğreniyor falan. Onu sonra göstermiyor. Onu ilk başta gösteriyorlar, en son. Yani teknoloji şeyini geliştiriyorlar. Yani zaman siz ilerledikçe ilerliyor müze içerisinde. Bu tasarıma bayılıyorum ve bütün müzelerimizde var. Güzel yani. Antik kentler denmiş. Girelim baba. Yumuktepe demiş direkt abi. Antik kentler sadece burası mı ya? <laughs> Neyse yani biz devam edelim o zaman. Devam edelim. Ha, direkt böyle burayı görüyorsun, hemen öbür tarafa geçiyorsun. Güzel. <laughs> Şunlar altın değil herhalde. Bir yakından bakalım, hemen geri dönelim. Zaten Soli'yi şuradan bulabilirim diye biliyorum ben. Vallahi. Soli'de bu arada ne kadar kalmış ona da bakalım. Hmm, çok da fazla kalmamış. Aa, Soli'de kameramız var. Hemen kamera incelemesini yapalım. Burayı da hızlı bir şekilde geçmiş oluruz. Hem de güzel bir şekilde görmüş oluruz. Hemen basalım. Biraz kasıyor herhalde internetten dolayı arkadaşlar. Çekim kalitesini de iyi yapmışlar ha. Güzel gözüküyor. Oha, kafası tam birisini bulmuş ya. Daha az kopmuş, yarısını şey yapmışlar. Derken hemen gövdesinden kopmuş bir heykel daha bizi karşılıyor. <laughs> He, tam olduğu hayal edilen görseli de hemen arkasındaydı bu arada. Evet, güzel klipte kapatalım. Vallahi sen her yerini gösterdi. O yüzden direkt ee, Elusa Sabaste midir nedir, oraya gitmek istiyorum. Biraz gezelim burayı çünkü şey yapılmış. Böyle hepsini okumayacağım arkadaşlar ama olan yerleri böyle biraz bekleteceğim. Siz burada okuyabilmeniz için arkadaşlar. Okumak isteyen arkadaşlar okuyabilir. Okumak istemeyen arkadaşlar zaten direkt hemen ilerleme tuşuna basıp geçebilir arkadaşlar. Anam, çıkamadık.
O yüzden problem değil yani arkadaşlar. Yakın çekimleri çok iyi olmuş Mersin'dekiler, e, müzenin. Yani o bakımdan tebrikler. Kalite bozulmamış ve gerçekten de oradaymış gibi hissetmenizi daha da sağlamış. Oha, prizlere bakın. Şunlar priz olması lazım. Ya da priz değil de şey mi? Başka bir şey mi? Buradan mı devam edeceğiz? Öbür taraftan mı? Onu pek anlayamadım. O yüzden şöyle geri gelmek için şurayı kullanacağım. Buradan bir çıkmaya çalışacağım. Çıkış da yok anasını. Şuraya gir bakayım. Burada da geri geldik. Neyse tamam, Allah'tan oradan kurtulduk. Şuradan devam ederiz. Evet, yine bir antik kent. Ee, onunla ilgili buluntular. Bura biraz geniş olduğu için galiba kamera çekimi yapmamışlar. Zaten her bölümde kamera çekimi de olmuyor. O yüzden problem değil. Ya o kadar çekim yaptık. Kamera işaretini şu an anladım ne olduğunu. <laughs> Yani o biraz kötü oldu. Yani diğer çekimlerde daha güzel olabilirdi. O anlamda dedim. Evet. Ama müzemizin zaten son bölümüydü. Burada sona geliyoruz arkadaşlar. He, bir şey hatırlatmayı unuttum. Hemen hatırladım, kusura bakmayın. Ee, biliyorum arkadaşlar çok online içerik yapıyoruz ama zamanında dedim, merak etmeyin. Bomba gibi dış çekimler bizi bekliyor. Yeter ki şu pandemi süreci etkilemesin yapacağım gezileri, yoksa planlamalar harika düzenlendi şu anda. Hatta çok sürpriz bir şey olursa çok daha güzel şeyler göreceksiniz ama o çok sürpriz şeyin olması biraz zor. O yüzden ama kesinlikle hani yani böyle şeye doyacaksınız. Ee, yani ülkemize doyacaksınız. Dış çekimler geliyor. Keşfet kaldığı yerden devam edecek. Bakalım. Ee, sürpriz şey şöyle, keşfette olmayacak ama çok çok daha hoşunuza gidecek bir şey. İnşallah bakalım. Yani o sürpriz şeyi yapabilecek miyim belli değil. Ama o sürpriz şey olmasa bile dediğim gibi bizim mükemmel çekimler bekliyor. Çok güzel yerlere gideceğiz. Ama onun şimdiden şeyini vermek istemiyorum. Ama tabii tahmin de edebiliyor olabilirsiniz. Yani nerelere gittiklerim belli. Yani nereye olacağı belli olabilir. Artık o size kalmış. <laughs> Ama süper çekimler yapacağız. Yani bunlar hani kalıcı değil yani. Hep böyle çevrim içinde kalmayacağız. Şimdi ise kendiniz oldunuz, anı yaşadınız ve en önemlisi de gülümsediğiniz bir hayatla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.